Selamlar dostlar, hepiniz Dark kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber TikTok'tan nasıl beğenilerimizi arttırabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar bu videoda yapacağımız yöntemler hem ücretli hem ücretsizdir. Ben öncelikle bakın videonun başında sizlere ücretsiz bir şekilde nasıl beğeni alabiliriz onu göstereceğim. Sonra ücretli göstereceğim. Ee, ve bu arada şifresizdir. Hiçbir şekilde kullanıcı adı veya şifrenize gerek yok. Zaten videonun ortalarında ve sonunda her şeyi göreceksiniz. Şimdi açıklama kısmında bıraktığım linkten direkt sisteme ulaşıyorsunuz. Burada bir hesabınız yok mu, kayıt ol var. Kayıt ol butonuna bir defa tıkladığımızda burada kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı olacak. Yani hiçbir şekilde TikTok kullanıcı adınız değil. Girdikten sonra e-posta adresinizi giriyorsunuz, telefon numaranızı giriyorsunuz, şifreyi giriyorsunuz, aynı şifreyi yeniden giriyorsunuz. Ben robot değilim deyip direkt kullanıcı sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum tikini oluşturuyorsunuz. Son adım olarak kayıt ol butonuna bastığınızda hemen sizleri kayıt edecektir. Şimdi ben kayıt olduğum için tekrardan kayıt olmama gerek yok. Buradan hemen girişim yapacağım sizlere daha detaylı göstermek için. Şimdi arkadaşlar girişimi yaptım ve orta kısımda baktığınızda on T L bakiyem olduğunu hep birlikte görüntüleyebiliyoruz. Bakın on T L bakiyem var şu an. Peki ben bakiyeyi nasıl kazandım sizlere hemen onu göstereceğim. Sol üst tarafta gördüğümüz üç çizgiye bir defa tıklıyoruz. Burada davet et kazan var. Davet et kazan pardon evet davet et kazan da var. Yani arkadaşlarınızı burada e, davet linkinizle davet ederekten kazanabilirsiniz. Bir de bakiye ekle yeri var. Bakiye ekle yerinde toplamda beş tane görev var. Peki bu görevler nelerdir? Bu görevler arkadaşlar beş dakikalık bir YouTube videosu çekiyorsunuz. Sonrasında bu video nasıl olacak, içeriği nasıl olacak hemen sizlere anlatayım. Bu sitenin kayıt olma yeriymiş, paketleriymiş, e, bakiye ekleme yeriymiş. Bu görev hepsini detaylı bir şekilde beş dakikaya sığdırıyorsunuz. iki T L yani yüz abonelik bir kanala attığınızda iki T L kazanıyorsunuz. Yani kanal size ait olsun olmasın fark etmiyor ama bu videoları sizin yaptığınıza ve sizin altınıza dair bir sürü kanıt olmak zorunda. beş yüz aboneli bir kanala girdiğinizde e, attığınızda beş T L kazanıyorsunuz. bin aboneli bir kanalda on T L, iki bin aboneli kanalda on beş ve yirmi, beş bin aboneli bir kanalda ise yirmi beş T L bakiye kazanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. TikTok beğeni paketleri gerçekten ama gerçekten çok ucuz. Gerçekten çok ucuz. Şimdi sizlerle beraber e, bakiye nasıl eklenir onu gösterelim. Sonra beğeni fiyatlarına bakalım. Ödeme yönteminde Payter kredi kartı, banka kartı var. Havale, E F T var. Bitcoin, Ethereum, Tecoin, Dogecoin. Yani aklınıza gelebilecek tüm ödeme yöntemleri bu sistemde mevcuttur. Örnek kredi kartı, banka kartını mı seçtik? Hemen basıyoruz. Burada miktar yazıyorsunuz. Yani sisteme ne kadar yükleyecekseniz onun miktarını giriyorsunuz. Sonrasında telefon numarası giriyorsunuz. Burada telefon numarası size ait olması lazım. Yani ödeme konusunda hiç şüpheniz olmasın. Gerçekten çok güvenilir bir site. Ben tüm alışverişlerimi zaten bu siteden yapıyorum.
Ödeme yapa bastığınızda arkadaşlar hemen ilgili sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Ha, Papara kullanıyorum, Papara ile ödememi yapmak istiyorum da diyorsanız burada Papara ile öde var. Papara ile öde basarak gereken sayfaya gidebilirsiniz. Şimdi yeni sipariş kısmından TikTok beğeniye bakacağız. Dostlarım burada Instagram takipçi ve Instagram beğenilerinin de çok uygun fiyata satıldığını ve indirime düştüğünü de söylemek isterim. Bence kaçırmayın, kayıt olmak ücretsizdir, paketlere bakabilirsiniz. Aynı şekilde izlenme falan, Türk ünlü mavi tikli onaylanmış hesaplan yorum falan bunlar var. TikTok'a en son gelmek istiyorum. Twitter kullanıyorsanız Türk favori, yabancı favori, retweet, yorum falan bunlar çok uygun fiyata satılıyor. Aynı şekilde YouTube e, dört bin saat ve bin abone geçmekte zorlanıyorsanız burada izlenme süresi de satın alabiliyorsunuz. Abone de aynı şekilde. Telegram kanal abonesi yükseltme var, post görüntüleme var, Facebook sayfa beğenisi ve Facebook paketleri var. E, Twitch paketleri, Spotify paketleri var, Discord aynı şekilde. Yani bütün sosyal medya paketleri bu sitede mevcuttur. Şimdi TikTok'a gelecek olursak, TikTok izlenmeye bir defa bastığımızda e, bin adet izlenme sıfır virgül sıfır dört kuruş. Bakın emin olun bayağı ucuz. Bakın kırk kuruş veya kırk T L demiyorum. sıfır virgül sıfır dört kuruş. Takipçiye baktığımızda bin adet takipçi elli lira. Emin olun arkadaşlar bu sistemi yüz lira yüklerseniz hesabınızı uçurursunuz. Bu paketler bu arada keşfet engelinizi de açıyor. Buraya baktığımızda TikTok bin adet beğeni sekiz lira doksan altı kuruş. Hemen basıyoruz. Bakın bin adet beğeni sekiz lira. Direkt geliyorsunuz buraya. Mesela örnek video bu. Direkt bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Bağlantı kopyalandı. Direkt linki yapıştırıyorsunuz buraya. Örnek yüz adet giriyoruz. seksen dokuz kuruş siparişi veriyorum. Bakın sipariş alındı. En fazla iki veya üç dakika içinde sisteme girecektir. Bilginiz olsun. Videomuz buraya kadardı dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmında link var. Hoşça kalın.